Sorumuz yine bir mantık sıralama sorusu. Okuyalım sorumuz öncelikle. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Bir otogardaki ilk 5 peronda İstanbul, İzmir, Bursa, Bolu, Erzurum'a gidecek otobüsler bulunmaktadır. Her peron farklı bir şehir için ayrılmıştır. Tuğba, Tuğçe, Barış, Yağız ve Ege farklı şehirlere gitmek üzere ortalara gelmişlerdir. Şimdi burası mademki bir otogar, mademki 5 tane peron var ve 5 tane ayrı il var. O halde bir tablo oluşturalım. 5 tane peronu yazmak için. şekilde bir peronumuz olsun. Peron numaraları soldan sağa doğru artmaktadır. Şimdi her yazdığımız bilgi için bir tık koyalım buraya. Soldan sağa doğru artmaktadır diyor. O zaman burası 1, burası 2, burası 3, 4, 5 şeklinde olacak. Barış 3 numaralı perondan Ege 4 numaralı perondan kalkacak otobüse binecektir. Barış 3. O zaman barış 3'e yazalım. Barış. Ege'de 4 numara. O zaman Ege'yi de buraya yazacağız. Bu bilgiyi de yazdığımıza göre tık koyuyoruz. İzmir Peronu'nun solunda İstanbul. Sağında ise Sağında ise Bursa peronu bulunmaktadır diyor. İzmir peronunun solunda İstanbul. İzmir İstanbul, Bursa. Şimdi o bilgileri şuraya şimdilik yazmıyorum. Şimdi şuraya yazayım. İzmir peronu şurada olsun. Solunda İstanbul varmış. Demek ki İzmir'in solunda İstanbul varmış. O zaman İstanbul burada olacak. Sağında Bursa varmış. Bursa da burada olacak bu şekilde bir sıralama. Ama şu üç şehir burada hangi bölgeye girecek şu an için bilmiyorum. Bu bilgiyi de yazdık. Bursa peronu, Bolu ve Erzurum peronlarının solunda yer almaktadır. Bursa peronu yani Bursa peronu şu oluyor. Bolu, Erzurum peronlarının solunda. Demek ki Bolu, Erzurum peronları Bursa peronunun sağında yer almalı. Bolu Erzurum peronları Bursa peronunun sağında yer alacağına göre bu iki peron Demek ki 1-2-3-4-5 şeklinde olması lazım o halde Burası İstanbul peronu olur Burası İzmir peronu olur Burası Bursa Burası Bolu veya Erzurum şu an için bilmiyoruz İkisi de olabilir Burası da Erzurum veya Bolu. İkisi de olabilir. Bu bilgiyi de yazdık tık koyuyoruz. Yarın gideceği şehrin otobüsü en son perondan kalkmaktadır. Yarın gideceği şehrin otobüsü en son peron. Bizim en son peronumuz hangisi? Şu 5 numaralı peron. O zaman yazdı buraya yazıyoruz. Yazdı şuraya yazalım. Bu bilgiyi de yazdık. Şimdi bu tablo sorularında unutmamamız gereken çok önemli bir kural var. Bilgilerin hepsini illaki tabloda bir yere eşitlememiz, işlememiz şart değil. Bize ne sorduğuna bakacağız. A seçeneğinde Yağız, Bolu ya da Erzurum'a gitmiştir diyor. Yağız burada olduğuna göre, burada da Erzurum veya Bolu olacağına göre Yağız, Bolu ya da Erzurum'a gitmiştir cevabı olabilir. Zaten bizde ne soruyor? Kesinlikle yanlıştır diyor. Bu olabilir. Tuğba, İstanbul ya da İzmir'e gitmiştir. Bakalım. Şimdi burada Barış var. Ege var. Barış, Ege. Barış. Yerine koyduk. Ege'yi yerine koyduk. Yağız'ı yerine koyduk. Kimler kaldı? Tuğba ve Tuğçe kaldı. O zaman şurada Tuğba da olabilir. Tuğçe de olabilir tuğba da olabilir, tuğçe de olabilir. şurada da olabilirler. şurada da olabilirler. İkisi. Ne diyordu? Tuğba İstanbul'da İzmir'e gitmiştir. O zaman İstanbul, İzmir yan yana olduğuna göre Tuğba ve Tuğçe de buradan bir yerde olduğuna göre bu bilgi de doğru. Bursa otobüsü 3. perondan kalkmaktadır. Bakalım 3. peron Bursa otobüsü. Evet doğru. İstanbul Otobüsünün peron numarası Bolu otobüsünün peron numarasından küçüktür. Bakalım İstanbul otobüsünün peron numarası kaç? 1 Bolu otobüsünün peron numarası kaç? Bakalım Bolu e, 4 veya 5 olur. E, elbette küçük. O zaman bu da doğru. İzmir otobüsü birinci perondan kalkmaktadır. Bakalım birinci peronumuzda hangi otobüs var? İstanbul otobüsü var. İzmir otobüsü yok. O zaman doğru cevap bu. Yani kesinlikle yanlıştır dediği cevap E seçeneği olur.